Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Gözler kabine toplantısında, yeni asgari ücret ne kadar olacak? Terör örgütlerine kritik operasyonlar. İşte masadaki kritik konular. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. 2023 yılının son kabine toplantısı yarın yapılacak. Başkan Erdoğan liderliğindeki kabinenin gündemi oldukça yoğun. Milyonlarca kişinin beklediği asgari ücret ve memur emekli maaşına yapılacak zamlar masadaki birinci gündem maddesi olacak. Yeni ücretin belirlenmesiyle birlikte işverene yapılacak destek ücretleri de ele alınacak. Irak'ın kuzeyinde çatışmada 12 askerin şehit olduğu bölgede yapılan askeri operasyonlar hükümet tarafından değerlendirilecek. Asgari ücret, memur ve emekli maaşları, enflasyonla mücadele, sınır ötesindeki terör operasyonları ile İsrail'in Gazze saldırısı, kabine sıcak iç ve dış başlıkları değerlendirmek üzere toplanıyor. Yeni asgari ücretin ekonomiye etkisi masada olacak. Yılın son kabine toplantısı Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilecek. Milyonların gözü kulağı asgari ücret görüşmelerinde. 2. NCİ toplantısını yapan komisyonda henüz rakam gündeme gelmedi. Süreç devam ederken, belirlenecek yeni asgari ücretin ekonomiye etkisi, işverene verilen desteğin artırılmasının mümkün olup olmadığı sorularına kabinede cevap aranacak. Memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam. Kabinede memur ve emeklilere yılbaşında yapılacak artış da görüşülecek. 2. NCİ 5 aylık enflasyon verisine göre, SSK ve Bağkur emeklisi için %35,24, memurlar için ise %27,58'lik fark oluştu. Yıl sonu enflasyonu %65 düzeyinde gerçekleşirse, SSK ve Bağkur emekli aylıklarına Ocak ayında %37,76 oranında, memur ve memur emeklilerinin maaşlarına ise %49,45 oranında artış yapılacak. Fahiş fiyat uygulayanlara karşı alınacak tedbirlerin yanı sıra, enflasyonla mücadele faaliyetleri ile makroekonomik görünüme de o toplantıda bir parantez açılacak. Terör örgütüne yönelik operasyonlar ele alınacak. Irak'ın kuzeyindeki üs bölgelerine düzenlenen PKK saldırılarında 12 asker şehit olmuştu. Saldırının ardından bölgede yoğunlaşan operasyonlar da kabinede değerlendirilecek. Irak ve Suriye'nin kuzeyinden Türkiye'ye yönelen terör tehdidinin bertaraf edilmesi için atılabilecek ek adımlar masaya yatırılacak.
İsrail'in Gazze'ye saldırılarında çözüm adımları. İsrail'in Gazze bombardımanı neredeyse 3. ayına ulaşacak. Bölgede ateşkesin sağlanması için Türkiye'nin diplomasi adımları devam ederken, kalıcı çözüm için yapılabilecekler değerlendirilecek. Gazze'ye insani yardımların ulaştırılması, hastaların tahliyesi gibi başlıklarda ilerleme kaydedilmesi için yapılabilecekler de ele alınacak. İsveç'in NATO üyeliği. İsveç'in NATO üyelik sürecinin tamamlanması için TOP Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Üyeliğin gerçekleşmesi için meclis takvimine ilişkin değerlendirmelerin de kabine toplantısında yapılması bekleniyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.